Ispanaklı omletimiz için gereken malzemeler: 5 tane yumurta, 200 gram önceden pişirmiş olduğum ıspanaklarımız var. Bir küçük boy kuru soğanı minik minik doğradım. Bir tatlı kaşığı tereyağda 2-3 dakika kavuralım. Sonradan da ıspanaklarımızı ekleyip 5-6 dakika pişirelim. Baharat olarak da karabiber, tuz, pul biber. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Bir tutam dereotu, maydanoz, bir yemek kaşık dolusu zeytinyağı. Yumurtamızı eklemek için karabiber, pul biber, tuz kullanacağız. Baharatlarımızı yumurtamıza ekleyelim ve bir güzel çırpalım. Bu şekilde ıspanağımızı ve dereotu maydanozumuzu da ekleyip bir güzel karıştıralım. Gördüğünüz gibi hepsini bir güzel karıştırdık. Tavamızın altını açalım. Zeytinyağımızı ekleyelim. Yağımız biraz ısındıktan sonra yumurtalı harcımızı ekleyelim. Harcımızı ekleyelim şimdi. Her yerine gelecek şekilde. Tavamızın kapağını kapatalım. Kısık ateşte 5-6 dakika pişirelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi alt tarafı pişti. Şimdi diğer tarafını pişirelim, yani üst kısmını. Onun için bir tabak yardımıyla çevireceğiz. Tabağımızı bu şekilde koyalım. Üstünden bastıralım ve çevirelim. Bu şekilde çevirmiş olduk. Şimdi tavamıza tekrar ekleyelim. Yine tenceremizin kapağını kapatalım. Kısık ateşte 3-4 dakika pişirelim. Diğer tarafı da pişti. Altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Tamamen soğusun. Soğuduktan sonra ince uzun olacak şekilde keselim. Sonradan da bir su bardağı domates sosu kullandım. Domates sosumuzla bir güzel karıştırıp servis tabağına alalım. Omletimiz tamamen soğudu. Dilimleyelim.
Servis tabağına alalım. Ispanaklı omlet salatamız da hazırdır. Servis tabağına aldık ve bir güzel süsledim. İsteğe göre süsleyebilirsiniz. Size kalmıştır. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel bir tadı vardır. Çok pratik, çok da lezzetlidir. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.